Merhaba Jüpiter.
Merhaba Luna.
Ne yapıyorsun burada?
Bızdık ile oyun oynuyorum Luna. Sen de bize katılmak ister misin?
Evet, sizinle kalabilirim burada.
Ha. Hmm. Aa.
Aa.
Aa. Kafama elmayı sen mi düşürdün Bızdık? Hmm.
Hayır Jüpiter. Bu elma kendi kendine düştü. Bızdık, dikkat et.
Bızdık da düştü.
<laughs> Aa.
Hehehehehe. Bugün de her şey düşüyor. Elma, bızdık.
<laughs> Bu elma acaba neden düştü? Her şey neden yere düşer? Hmm. Neden hiçbir şey yukarı düşmez? Gelin neler olduğunu öğrenmek zorundayız. Hadi gidelim.
Belki de yer çok güzel olduğu içindir.
Hiç fark ettin mi? Nesneler biz dikkat etmediğimizde nasıl düşüyor?
Belki bakmadığımız zamanlarda göründe, görünmez bir şey onlara vurup düşürüyordur.
Evet, bunu öğrenmemizin tek yolu var. Deney zamanı.
Hey!
Teşekkür ederim Bızdık.
Futbol mu oynayacağız?
Hayır, topu önce yukarı atacağız. Düşerken de kaydedip onun yere atan bir şey var mı diye bakacağız.
Hop!
Aa, ne oldu Luna?
Ne oldu Luna? Hmm. Şimdi ağır çekim izleyelim. İşte yer çekimi. Bunu fen bilgisi dersinde öğrenmiştim. Hmm. Yer çekimi her gezegende bir mıknatıs gibi çalışır demişti öğretmenimiz. Her şeyi kendi merkezine çeker.
Aa, elmanın yere düşmesinin sebebi buymuş. Hmm.
Eğer biz ayda olsaydık yere daha yavaş süzülerek inerdi top demişti öğretmenimiz. Çünkü ayda yer çekimi yok demişti öğretmenimiz.
Neden peki? O zaman hadi zıplayalım.
Zıplayalım.
Hey!